Herkese merhaba. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Deniz Mert Erkal. Bu hafta da sizler için birbirinden ilginç konular derledim. Videonun açıklamalar bölümünde linkini bulabileceğiniz Medium blogumda hepsini detaylı olarak açıklıyorum. Gelin hep birlikte bu haftanın dijital pazarlama notlarına göz atalım. Bu haftaki notlarımın baş köşesine Nancy Duarte'nin Resonate, Yankı isimli e-kitabını yerleştirdim. Bazı sunumlar ve konuşmalar vardır, kalplere dokunur ve zihinleri değiştirir. Duarte, herhangi bir sunumu ve konuşmayı ilgi çekici hale getirmek için sinema ve edebiyat tekniklerinden nasıl yararlanabileceğinizi anlatıyor. Duarte'ye göre yaptığımız sunumları hikayeleştirerek daha ikna edici olabiliriz. Ünlü pek çok konuşmacı ve lidere ait bol miktarda ses ve video kaydıyla bezenmiş bu e-kitap size farklı bir bakış açısı kazandırabilir. Structured Data ya da Türkçe adıyla yapısal veri, arama verilerinizi arama motorları için anlamlı hale getiren kod parçacıklarıdır. Arama motorları bu kodları okur ve Google arama sonuçlarında kullanır. Örneğin kitaplar, incelemeler, filmler ve e-ticaret mağazanız için yapılandırılmış veriler mevcuttur. Classy Schema tarafından geliştirilmiş Structured Data Viewer aracı, herhangi bir web adresinin yapısal verilerini desktop ve mobil kırılımını görmenizi sağlayan oldukça pratik bir araç. Araç sayesinde herhangi bir sayfada yer alan yapısal verileri görselleştirmeniz mümkün. Üstelik bunun için tek yapmanız gereken sayfanın web adresini girmek. Koronavirüs salgını nedeniyle getirilen seyahat kısıtlamaları online seyahat sektörüne ciddi bir darbe vurdu. Online seyahat pazarının dünyadaki en büyük firmalarından Expedia nokta com'un C E O'su Peter Kern yaptığı açıklama ile Google'a adeta savaş açtı. Kern'e göre Google hem arama motoru sonuçlarında sunduğu sonuçlarla online seyahat acentelerinden trafik çalıyor, hem de kullanıcıları ücretli reklamlarıyla kendi sunduğu servislere yönlendirebiliyor.
Açıklamanın A B D Başkanı Trump'ın kurmaylarının Google'a antitrust davası açmaya hazırlandığı bir zamana denk gelmesi manidar görünüyor. Search Engine Journal iki bin yirmi ve iki bin yirmi birin en iyi sanal S E O konferanslarını listelemiş. Bunlardan en yakını Search Engine Journal e-Summit iki Haziran iki bin yirmi tarihinde ve ilk beş bin katılımcıya ücretsiz kayıt olanağı sunuyor. Hemen yerimi ayırttım. S E O ile ilgileniyorsanız kaçırmamanızı tavsiye ederim. Deloitte, dünyanın önde gelen profesyonel danışmanlık şirketlerinden birisi. Yayımladıkları küresel Covid on dokuz salgınının Türkiye'de farklı kategorilere etkileri başlıklı rapor ile koronavirüs salgınının sektörlere olan etkisini analiz etmişler. Normalleşme döneminde işletmelerin nelerin beklediğini göstermesi açısından okunmaya değer. HubSpot tarafından yayınlanmış sektörel bazda Covid on dokuz pazarlama ve satış karşılaştırması ise içinde bulunduğunuz sektörün satış ve pazarlama açısından pandemiden ne ölçüde etkilendiğini görmenize yardımcı olabilir. E-ticaret nokta gov nokta tr sitesi altında yayınlanmış E-Ticaret Akademisi, e-ticaret ile ilgilenenlerin başvuru kaynaklarından biri olabilir. E-Ticaret Akademisi, Ticaret Bakanlığı tarafından verilen eğitimleri kapsamakta. E-ihracat ve e-ticaret ile ilgileniyorsanız bu eğitimleri almanızı tavsiye ederim. Teknoloji iletişimi üzerine çalışan öğretim görevlisi ve danışman Sertaç Doğanay, YouTube ve LinkedIn üzerinden canlı yayınlarla ilginç konulara değiniyor ve birbirinden değerli konukları ağırlıyor. Bu haftaki konuklardan birisi Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya Bölümü öğretim görevlisi İsmail Hakkı Polat'tı. Kadir Has Yeni Medya Bölümü'nün kuruluş hikayesini, yakın gelecekte bizi bekleyen uzaktan eğitim yaklaşımlarını ve kripto paraların geleceğini merak ediyorsanız bu sohbeti kaçırmamanızı tavsiye ederim. Korona inziva döneminde ücretsiz erişime açılan muhteşem kaynaklara bir yenisi daha eklendi. Syncfusion tarafından erişime açılan yüz yetmiş e-kitap ile yazılım geliştirme, veri görselleştirme ve veri bilimindeki en yeni trendleri ücretsiz olarak keşfedebilirsiniz. Video kayıtlarınızı online bir servisle basitçe düzenlemek isterseniz Clideo nokta com tam aradığınız servis olabilir. Üstelik pek çok özelliği ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Kaçırmayın derim.
Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve yeni bölümler hakkında bildirim almayı unutmayın. Önümüzdeki pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.